Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars bölümü sizlerle beraberiz arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ki Mega Yıldız Gücü şeyine yıldız gücü karşılığında mega kutu geldi arkadaşlar. Biz de Nani'yi Nani'yi yirmi rütbe yaparak bu mega kutuyu alacağız arkadaşlar. Hadi maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maç başladı. Arkadaşlar şey maç başlama şeyinde vakit geçiyor da siz ora, oraları kesiyorum ki siz oraları izlemeyin yani. Hem de videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Arkadaşlar şu Surge'de ya arkadaşlar siz Surge'ü seviyor musunuz? Ben nefret ediyorum çünkü her zaman bana takıyor ya bu Surge. Hani oğlum yürü git ya. Gitmezse öldüreceğim. Gel gel. Gel, çok kaşındın sen, gel. Allah Allah. Bu arada e, bu haritada mantarlar varmış arkadaşlar. Ben bu haritada öfke var diye biliyordum. Şurada bir bibi var. Onu dalmayacağım çünkü üç şeyi ben uzaktan uzaktan ateş edeceğim arkadaşlar. Oo, Bibi bayağı yakınında. Öbür savaşçımız nerede ya? Allah Allah. Şuralarda bir yerde mi? Şurada mı? Yo, değil. Oğlum nerede la? Dört savaşçı var diyor. Oo, Rosa'ymış. Rosa her yerde olabilir ha. Ya. Bibi öldü. Bibi. Lan son kupayı öldürdüm. Saklanıyorum arkadaşlar. Hayır. İşte bu kadar be. Birinci oluyoruz arkadaşlar. Güzel bir galibiyet alıyoruz. Tekrar oynaya basıyoruz. Evet arkadaşlar, son altı kupa. Nanik geldi. Arkadaşlar.
Oho, bu Nani bizim başımızın belası olur ya. Nani yürü git ya. Nani be. Vallahi hiç uğraşamayacağım Nani ile. beş seviyeymiş. Birden böyle dalarsam acaba? Oğlum değil mi lan burada ben? Sana öyle. Normalde böyle tak diye dalsam ölür mü acaba? Neyse. Oha, beni gördü herhalde onu. Onu gördüysem o da beni gördü. Vay, kıl payı kaçırdık. Lan oğlum yesene. Allah Allah. Beşe bir yani. Oy, birden şurada ki meşaleyi öfke zannettim de arkadaşlar. O kadar savaşçı var. Bana neden sardın? Nani ya, bir de altılıksın bu arada. Gerçi ben ona sardım. Baksana, ben bıraksam o şey etmiyor. Ateş ediyor bu ya. Onun senin ağzını kırarım ha. Ne yapıyorsun lan? Böyle basit. Oha oha. Biraz zorlanıyoruz artık be. Yani biraz acıma olsun. Acıma olsun biraz ya. Abi üç kenardan sıkıştırıyorlar ya. En azından artı ikimizi aldık arkadaşlar. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar. Bir son maçımıza geçtik. Abi cismi bana troll karakter ya. Böyle tam bak bak. Kaşınma bence yani boşuna. Çok sağ ol. E gel istiyorsan yani. Neden korkuyorsun ki? Ölce ölmek istiyorsun. İnsan gelir yani. Ölüme. Al öl. Ah be. Son anda. Ya yakınında olduğunu zannediyor ama hiç de öyle değilim. Hiçbiri de değmedi vurduklarını. Gel gel artık gel sen. Çok konuştun sen. Oh arkadaşlar, artık yüzde yüz nanimizi beş yüz kupanın üstüne çıkartmayı beceriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu videoyu biraz geç yayınlamak zorundayım arkadaşlar.
Hayır. Lan. Son vuruşu vurabilseydim Oğul'u öldürüyordum ama en azından dördüncü olduk arkadaşlar. Ee, beş yüz bir kupa yaptık kendimizi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi mega kutumuzu açıyoruz. Lütfen on ver ya. Lütfen altı yazsın ya Rabbim, lütfen. Ya Rabbim amin. Hadi altı yaz. altı yazdı. Abi. Ya aksesuar geldi ya. Hiç istemez. Hiç beklemiyordum ya. Abi ya hiç sevinemedim ya. Shelly ya. Shelly'nin aksesuarı geldi arkadaşlar. Hiç sevinemedim ya. Arkadaşlar aklıma şimdi bir şey geldi. Büyük kutuyu da açacağım arkadaşlar. Ben oyunu oynayacağım. Keseceğim. Arkadaşlar burada bu videoluk bu kadardı. Bu arada şey yedi yüz yedi yüz kupadan Piper'ım altı yüz elli kupaya düşmüş arkadaşlar. Bunu da söyledim. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.